Bakın siz şimdi gayet güzel okudunuz ama e, koronavirüsü yeni bir şey değil. Yeni bir şey değil. E, şimdiye kadar altı tane koronavirüsü var. Yedinci on dokuz oldu. Senelerden beri biz bununla birlikte yaşıyoruz. Yani e, bunu panik olarak ortaya yayıyorlar. Panik değil. Bu kadar kişi öldü falan. Ben size söyleyeyim bakın. E, hastalık, Amerika'nın Hastalık Kontrol ve Öde, Önleme Merkezi var. C D C denilir. C D C. Hı hı. Onun raporu, onun raporuna göre iki bin yani Ocak ayına kadar, Şubat ayı da var. Her ay rapor çıkartır bu. Bakın ben size söyleyeyim. on sekiz Ocak'a kadar iki bin yirmi Amerika'da on beş milyon kişi şey olmuş, grip olmuş. on beş milyon Amerika'da. Siz kaç dediniz dünyada diye?
yetmiş yetmiş sekiz.
Etkilenen yetmiş sekiz bin kişi dedim.
Heh, işte yalan, eksik ve yalan.
Bu hastalığın bulaştığı.
Tamam mı? on beş milyon kişi olmuş. Bunun yüz kırk bini hastaneye yatmış. Benim raporum değil. C D C'nin raporu. yüz kırk bini hastaneye yatmış. Ve on sekiz Ocak'a kadar, iki bin yirmi Ocak'a kadar bunun sekiz bin iki yüzü vefat etmiş. sekiz bin iki yüz. Niye bunlar söylenmiyor da korona söyleniyor?
Neden hocam?
E artık onu siz araştırın da bulun. Ve bu sekiz bin iki yüz kişi Amerika'da influenzadan vefat etmiş. Dünyada her sene bu kadar kişi ölüyor zaten. Ölüyor zaten. Yani koronadan bin öldü, iki bin öldü, üç kişi daha öldü. He, tamamen şey yani sansasyon için. yetmişi de, ölenlerin yetmişi de çocuk. Yani ölenlerin büyük çoğunluğu, bakın,
Peki neden böyle bir sansasyon yaratmak istenir? Koronavirüs salgını başladı, işte yayılıyor denir.
bence onu bilmiyorum, ekonomist arkadaşlarımız söyleyebilir.
Geleceğim şimdi o tarafa da söz vereceğim.
Şey olarak bakın, bu da e, Çin'den yayınlandı, yeni, on gün önce yayınlandı. Çin'de hani ölüm dediniz ya, iki bini buldu diyelim. Ölenlerin en büyüğü seksen yaşın üstünde. Zaten flu ve influenza yaşlıları, ölenler yaşlılar. Ölenler e, birçok hastalığı olanlar, kalp yetersizliği olanlar, şeker hastalığı olanlar, karaciğer yetersizliği olanlar, böbrek yetersizliği olanlar. Bu kadar dünyayı e, korkutacak, mangalda kül bırakacak bir olay değil. Çünkü bizim vücudumuzda zaten virüsler var. Biz senelerce, asırlardan beri virüslerle birlikte yaşıyoruz. Ve yapılan araştırmalar da gösterdi ki vücudumuzda yaşadığımız, biz bunlara mikrobiyom diyoruz, virüs ve bakterilerin sayısı, vücudumuzdaki hücrelerin sayısından çok fazla. Bütün mesele bu. Biz bunu, ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi e, o kadar öldü yok şeyimize, tabii yani medyanın işine geliyor. Çok büyük bir, çok heyecanlı bir olay. Ama bunu niye medya yayınlamıyor?
Niçin? Amerika'da sekiz bin kişi ölmüş ocağa kadar. Yani ne zaman? Kasım, Aralık, Ocak. Çünkü üç ayda.
Üç ayda.
Evet. Çünkü her sene bu oluyor kardeşim. Her sene bu oluyor. Yani bu yeni bir şey değil. Bunun için yapılacak şey ne? Bunun için bir kere virüs, virüslerden bahsediyoruz ama ben koronavirüsünden ve de grip virüsünden bahsediyorum bakın. Başka hiçbir virüsten bahsetmiyorum. Diğer virüslerden bahsetmiyorum. Bir daha söylüyorum. Grip eşittir influenza. O virüsten onlar yaşlıları öldürüyor, bebekleri öldürüyor ve vücudu zayıf olanları etkiliyor, öldürüyor. Onun için sizin demin sorduğunuz ne? Efendim kelle paça güç veriyor. Yani bağışıklık sistemini güçlü olanlar ölmüyorlar, hastalanmıyorlar. Zaten vücutlarımızda var bunlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi olay ne? Salgın. Salgın değil. Bir kere daha önce gördüğümüz diğer salgınlar var. SARS var, MERS dediğimiz virüsler var. İşte bunlar işte iki bin dokuzlarda onlarda domuz gripleri var. İnanır mısınız? Onlardan daha az ölüme sebep oldu. Yüzde bir ve iki onlara oranla. Yani mangalda kül bırakmanın, panik yaratmanın, medyanın çok büyük şeysi var diye ben düşünüyorum. Onun için efendim şey yapmayın.
Peki hocam bu e, ha, korunma konusunda
Bir de korunmaya, evet buyurun. Korunmaya gelince birçok yönü var. Bir tek şey değil. Tamam, bir tanesi dediğiniz gibi kelle paça. Ama yalnız kelle paça değil.
değil.
Bir kere e, senelerden beri söylüyoruz. Dilimizde tüy bitti. Kişinin bağışıklık sistemini güçlendirmesi lazım. Bağışıklık sistemimiz küçük e, güçlenince e, virüs e, enfeksiyonları ve bakteri enfeksiyonları ve çok iyi atlatabiliyoruz. Bu önemli. Yaşam biçimi çok önemli. Bir, yaşam biçimi ne olacak? Bir kere kış aylarında temiz havada dolaşacağız. Dışarıda dolaşacağız. Kış aylarında e, soğuktan korkmayacağız. Sıcak daha tehlikeli. Kış aylarında kalabalık yerlerden uzak duracağız. Böyle kapanmayacağız. Kış aylarında evlerimizi havalandıracağız. Ve de evlerde gösterildi ki e, çevreciler de bunu senelerden beri söylüyor. Evin içindeki toksinler, evin içindeki kimyasallar kirli havadan on kat daha zararlı. Çocuklar için ve hastalar için ve herkes için. Bir kere bunları düşüneceğiz. Bol su içeceğiz. Ama bol su neyle içeceğiz biliyor musunuz? Kristal kaya tuzuyla bol su içeceğiz. Bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için.
Ne kadar koymalı hocam bir bardak suya?
Ne kadar içebiliyorsanız kardeşim. Ben öyle bir miktar vermem. Yani bir şap gibi tabii ki olmayacak. Siz içebildiğinizi içebilirsiniz. Kristal kaya tuzu. Hmm. Neden? Kristal kaya tuzunda seksen dört tane dengeli mineral var.
Bildiğimiz sodyum klorür değil, sofra tuzundan bahsetmiyorum. Bu bir. İkincisi e, şey olarak kuvvet, vücudun kuvvetlenmesi nasıl olacak? Vücudun kuvvetlenmesi nasıl olacak? Biliyorsunuz bir prebiyotikler var, bir probiyotikler var. Yani vücuttaki bağırsaklarımızda bulunan dost bakterilerin sayısının artırılması, dost bakterilerin gücünün artırılması. Gücünü artıran neler? Prebiyotikler. Sayısını artıran neler? Prebiyotikler. Prebiyotikler ne? Doğanın kışın bize bahşettiği sebzeler. Kış sebzeleri diyoruz. İşte en başta lahana geliyor. En başta efendime söyleyeyim turp geliyor. En, en başta kereviz geliyor. Sarımsak geliyor, soğan geliyor, pırasa geliyor, pancar geliyor. Bunlar çok önemli.
Sevsek de sevmesek de yiyeceğiz.
Bunlar hepsi biliyorsunuz toprağın içinde hı hı. olan, yani toprakta, sağlıklı bir toprakta, tuzu ezilmeme, azalmamış bir toprakta yetişen doğanın, zaten doğa yol gösteriyor size. Kışın bunları yiyin diyor. Onlar prebiyotikler. Yağlar da prebiyotiktir. <coughs> Köy tereyağı da prebiyotiktir. Efendim e, soğuk sıkıp zeytinyağı da prebiyotiktir. Yani bu ne demek? Bağırsaklarımızda, midemizde, ağzımızda, burnumuzda, cildimizde bulunan dost bakterileri besler. Probiyotik ne demek? Probiyotik de e, canlı bakteri demektir. Canlı bakteri demektir. O da ev yoğurdunda, fermente ürünlerde, ev sirkesinde, ev turşusunda, turşu suyunda probiyotiktir. Yalnız burada bir parantez açmak istiyorum. Probiyotiğin tableti olmaz. Probiyotik tablet olmaz. Sakın kandırıp gidip paranızı vermeyin. Tablette canlı bakteri yoktur. Probiyotik canlı demek. Herkes aklını başına alsın. Yani bir pratisyen e, hekim var. E, benim papağanlığımı yapan. Dükkan açmış. Orada probiyotik satıyor dünyanın parasını. Ayıptır, günahtır. Ama Tabipler Birliği ona bir şey demiyor. Suçlu olan Karatay. Anlatabildim mi? Bunu bir daha söylüyorum. Tabletlerde canlı bakteri <coughs> olmaz. Probiyotik canlı bakteri demektir. Probiyotik, onun için ev yoğurdu diyoruz.
Sirkede, turşuda,
Onun için ev sirkesi diyoruz. Evde yapılmış doğal fermentasyon olan her şeyi söylüyoruz. Bu çok önemli.
kefir de değil mi? Bunların içine giriyor hocam.
Fermentasyon olan her şey sağlıklıdır. Doğal fermentasyon olan.